Nasılsın Lena?
Ee, iyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Hazır mısın antrenmana?
Yani ufak bir ağrım var ama hazırım.
Tamam.
What is hazır mısın?
Yine çok zorlanmadan.
Are you ready? Are you ready for training?
Hmm, hazır mısın?
Hazır mısın?
Evet.
You're gonna really join today.
Ha?
Give me all you got, dancing to the beat. Love is all we need. Give me all you got, dancing to the beat. Love is all we need.
Lena beni bir kafeye çağırdı. Yeni bir yer keşfetmişler çocukluk arkadaşıyla. <laughs> Oyun gibi. <laughs> Ha, şuradalar. Çok güzel ya. <laughs> Hello.
Hello.
Hoppa. Hop. Hop. Come on, you have to be fast. Good, Harashe. <laughs> I have a surprise for you, Natalie.
Боже, что
Turkish chocolate. She doesn't want?
Что можно?
<laughs> What about this?
А, зайка.
Chocolate?
Что надо сказать?
Ah.
Thank you.
<laughs>
You know, she kept asking where is Engin.
Where's Engin?
Yes.
I like playing with kids. And kids like me, right? Oh.
Это где такое делают обычно? Кто так умеет?
She just wanted to she just wanted to play, not to take any gift from me. <laughs> You want the chocolate?
Есть, спасибо.
Даша примет. <laughs>
Thank you very much.
It's Turkish, yeah.
Турецкая шоколадка.
There's like different cuisine. Like they're like Thai.
Mm-hmm.
There's shawarma in that box. You can try there.
Okay. Okay.
There's steak. House
It's really creative place. Like they made really nice.
So really a lot of stuff.
And because of this, I think we feel hot, right?
Yes, of course.
Хорошо.
Çok iyi. Şimdi Lena ve arkadaşından öğrendim arkadaşlar. Yani aslında tek bir kafe değil burası. Her yerde farklı farklı lezzetler varmış. Yani özellikle şu anda kırmızı bölge dönemlerinde her şehrin böyle açıkta oturabileceği bir kafeye ihtiyacı var. Burası çok güzel karşılamış bunu. Gerçek gibi duruyor ama, ama sahte. Bir de yukarı bakalım. Hmm. Burada da yeni mekanların inşasına başlamışlar. Büyütüyorlar. Hava soğuk olmasaydı çalışmak için güzel bir yerdi. Çok soğuk şu anda. <laughs> Natasha beni çok seviyor. Dasha'nın kızı. Oh my god, she grows so much. <laughs>
Yeah.
She finished?
Yes.
Türk çikolatasını bitirdi.
Да, да, да.
Natasha, look. Oh.
Flowers
Flowers. Uh-huh.
and pen. <laughs> Маленький котенок.
<laughs> What is that? Что это?
It's a cat ball.
Cat. Cat.
Cat ball.
Cat paw. Ready? No. <laughs> No.
Give me all you got, dancing to the beat. Love is all we need.
I just realized again that it's keep getting beautiful in front of our eyes.
Yeah, look, more and more green come. Look there, yeah.
Yeah, yeah. Bugün hava biraz kötü olsa da genel olarak görüntü çok hoş. What are we doing, Lena?
Training. <laughs>
Я мужчина.
Я женщина. Я девушка.
O мужчина.
Мгм.
Merhaba.
Как дела?
<laughs> Merhaba.
Nasılsın Lena?
Ee, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Süper.
Hazır mısın antrenmana?
Yani e, ufak bir ağrım var ama hazırım.
Tamam. He's...
What is hazır mısın?
Gene çok zorlanmadan.
Are you ready? Are you ready for training?
Hmm, hazır mısın?
Hazır mısın?
Evet.
You're gonna really join today.
Huh?
You're gonna really join today the training.
Training?
Yeah.
I don't know. I have nothing to do. I have a little bit time.
Yeah, you can actually.
Like thirty minutes.
Maybe. Okay, let's let's start. We need to warm up.
Mm-hmm.
Bravo. Bravo gençler. Bravo. Hadi bakalım spora. <laughs> Harika. Harika. Run. Run. He's the only person looks like sportive with the clothes. <laughs> Look at us.
I was walking in the park. <laughs> I joined your training. <laughs> What did you do today?
First going to Gorky Park.
Really?
Yes.
Gorki de daha büyük bir park.
Gorky maybe one hour stay Gorky Park and come back to here.
Uh-huh. Uh-huh. What do you like more, Gorky Park or here? Mm-hmm.
Shevchenko.
Come on Uğur. Hadi Uğur. Davay davay. Lena, you looking really cool.
Mm.
Up, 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 slow, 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 slow.
Are you ready, Lena?
Yes.
Ready? Go. One. Oh, put the legs up. What are you doing?
Wow. Okay, okay.
Cheater.
Okay. Sorry teacher.
<laughs> Lena, if you put your legs down to the ground, it will be much easier.
<laughs>
Yes, yes. One, two, three. One, two, three.
Bravo Uğur. Bravo Lena. Super. Two, three.
Ah, benim kollarımı ağrıtan buydu.
Hold. Aha. Kendini çok zorlama. Ready? Hadi beraber zıplayalım. Bir, iki, üç. Hoppa. <laughs> Ready? Jump. Bir, iki, üç. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
How much?
Keep it.
Oh my god, I'm tired.
Done.
Ooh.
We're gonna do monkey walk.
Onu nasıl yapacağız?
Here.
I, I was trying, I can't do that.
No, but I will help you both.
Ah.
Everyone.
Oh, oh.
Okay, everyone can do monkey walk. It's easy. Just like one. One.
<laughs> You're fast. <laughs>
Okay, next one you will try by yourself. Just try, okay?
Okay, okay.
Now we are starting the training. Bravo. Bravo. One, two, three. Okay. Leave it. One. How was your training?
Perfect. But I will say tomorrow. <laughs>
<laughs> Evet. Büyük an geldi. Bugünü çok bekledik.
<laughs> Ben şuraya çıkamıyorum bile.
İnandık. Antrenman yaptırdık. Uğur maymun geçişini yapabilecek mi? Ninja Warrior'da Uğur Kola.
Ben, ben kendime güveniyorum. <laughs> Bravo.
Hadi bakalım Uğur.
Lena'nın dediği gibi. Oh. Yavaş yapalım.
<laughs> Uğur daha başlamadan gidiyordu. Uğur. Evet. Birincisini attı. İki. Hadi Uğur. Üç. Dört. Aa vallahi yapıyorsun. Uğur yaptın. Uğur yaptın.
Johnny olamasak da. <laughs>
<laughs> Johnny de çok zorlanıyor bunda. <laughs>
Wow. Çok iyiydi Engin.
Daha da iyi olabilirdi ama var ya.
Çok iyiydi. Bir kez daha mı?
Aha.
Bravo. Çok daha iyi durdun.
Aynen.
Çok daha iyi durdun.
<laughs> Parkur Engin gelecek demiştim. Geldi. <laughs> Demiştim ama.
Ay, ama bence hiç gitmemişti. Hiç gitmemişti.
<laughs> Bence
Give me all you got, dancing to the beat. Love is all we need, Give me all you got.
Buradaki en meşhur markete girdik. yirmi dört saat açık olan A T V. Burada bir yerde olmalı.
Evet. Bunun gazsız olduğunu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Natural Mineral Water. Bu gazsız, evet.
Gazsız değil mi?
Ben gazsız. Ben de protein bar arıyorum ama olması lazım burada bir yerde ya.
Öyle bir şey mi?
Ha.
Şurada bak değişik şey, çeşitleri var.
Tamam tamam, tam istediğim. Vallahi buldun ha. <laughs> Tam şu iyiye benziyor.
Півтора метри один від одного, аби уберегтися від коронавірусу.
Bu.
Ha.
<laughs> Biri şeftalili, biri kokonatlı.
Abi kolay gelsin.
Hoş bulduk abi. Bir tane ta- Evet. <laughs>
Sabah ben geldim, senden bahsettim. Arkadaşımdan duydum burayı. <laughs>
Döner duyunca onlar da geldi.
Ya, <laughs> Türk döneri yani.
<laughs> Antrenman sonrası keyfini çıkartıyoruz şu anda. Birkaç tanesi yiyor, öbürleri dolanıyor. Ne oluyor?
Bir tane karga var bak, araya sıkışmış böyle. <laughs> Aldı gidiyor.
Aha, serçe de geldi. Gözlerini kapat dur, sana bir hediyem var.
Şapkayla kapattım onu bak.
Bugün bir de konuştuk, komik oldu. Şaka gibi ama.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. <laughs> Konuştuk deyince anladım biliyor musun?
Bize hediye gelmişti zaten.
<laughs> Ya.
Ben de e, aile Lena'nın babasına verdik, e, abisine verdik.
Müthişsin ya.
Aklıma sen geldin, sana da seçtim.
Çok çok tatlısın ya abi.
Ne demek, rica ederim.
Kralsın. Çok sağ ol.
<laughs> Güle güle kullan.
Çok sağ ol.
Gezerken fazla çorabın sıkıntısı olmaz.
Çok sağ ol.
<laughs> Dedim.
Çok ve inanılmaz tatlılar.
Aynen.
İnanılmaz. Ben de gönderen arkadaşıma ben de teşekkür ediyorum buradan yani.
<laughs> Ne demek ya? <laughs>
Vallahi çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ne, rica ederim, rica ederim ya.
Kardeşim benim.
<laughs>
Allah'ım çok mutlu oldum ya.
Aynen, Johnny'ye de vereceğim, çok merak ediyorum tepkisi. <laughs>
Like the oceans hit the shore, keep me coming back.
I wanted to buy everything there. I'm hungry.
Oh my god. You're hungry, let's go. <laughs> Let's go. We are always hungry. I don't know why.
But you make me train, and I didn't eat anything after that. You ate your shawarma.
Yes, yes. I ate, yeah.
Shito eta.
Что это? Трубочки.
Трубочки. Is it Ukrainian sweet?
Uh, like tubes. Inside, we call it um, сгущенное молоко.
Mm-hmm.
This is maybe exactly for us. I never see in any country this.
Ukraine. Uh, because I'm first time seeing something like this.
But it's like boiled that uh, sweet. Um, so yeah, you will try.
Okay, I'm gonna try. It's normal. Abartılacak çok bir şey yok. <laughs> One, two, three. I need it. <laughs> Okay, ready?